Ahmet Kakku'nun ayakkabıları çalındı camide. Sivrice'de deprem. beş nokta beş. O kim? Geldim ulan, geldim. Ne diyorsun Çatı? Allah beterinden saklaya. <gasps> Boynun altında kalan, çık ulan oradan çık. O ne Çatı, nuska mı?
Hele iyi bak hele neye benziyor?
Bu fakirin karnını doyur, altını değiş. Kaşığını ver, eğer ki yazdıklarımı yapmayasın, eyni gebertirim seni. Başkan. Demek öyle he? Anlaşıldı.
Aha!
Allah beterinden saklaya, evde tam takır. Hmm.
Hele bayramlık elbisen çıkar ha.
Aha, Çetin ses etmeyesin. Hüş, hüş. Çetin daha sessiz. Çetin, biraz imkandan deremet ver. Biraz deremet. Sıçadın. Hemen şur ettin, inşallah yerimizi belli etmedin.
Sıçan kokusu aldım sanki. Neyse, sütümü içem. Oh, iyi bir gegirem. Top atsalar uyanmam.
Çetin koş, bismillah de şifadır ha. Oh.